on dördüncü Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali için Fethiye'ye gelen yerli ve yabancı paraşütçüler bin dokuz yüz yetmiş metre yüksekliğindeki Babadağ'dan bir günde iki binin üzerinde uçuş gerçekleştirdi. İlk gün Babadağ son sorti için çıkan Avusturyalı paraşütçü rahat bir atlayış gerçekleştirmesine rağmen yere inişte paraşütünün iplerini karıştırınca kıyıya yirmi otuz metre mesafede yaklaşık kırk metreden denize çakıldı.
Go. Thomas, Petar and Radek.
on dördüncü Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali için Ölüdeniz'e Avusturya'daki bir yamaç paraşütü okuluyla birlikte gelen kırk dokuz yaşındaki Gunter Sorko, Ölüdeniz'in muhteşem manzarasında bir süre uçtuktan sonra Ölüdeniz Belcekız plajına inişe geçti. Paraşütün iplerini karıştıran Gunter Sorko yaklaşık kırk metre yükseklikte yedek paraşütünü açamayınca irtifa kaybederek denize çakıldı. Avustralyalı paraşütçünün denize düştüğünü gören kurtarma ekibi üç botla harekete geçti. Düştüğü anda paraşütün altında kalan ve paraşütün iplerinin dolandığı Gunter Sorko denizde boğulma tehlikesi yaşadı. Hava oyunları kurtarma ekibinden bir kişi bottan denize atlayıp paraşütçüyü dolandığı iplerden ayırdı. Yarı baygın alınan paraşütçü süratle kıyıya götürüldü. Plajda bekleyen yüz on iki A T V acil sağlık ekibi ilk müdahaleyi burada yaptı. Ambulansa alınan Avustralyalı paraşütçü Fethiye Devlet Hastanesi'ne kaldırılıp tedavi altına alındı. Avustralyalı paraşütçünün hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturmayı Ölüdeniz Jandarma Karakol Komutanlığı başlattı.